F F T Bilgisayar Elektronik, e, Kerem ben. Erzincan'da hizmet sektöründe uğraşıyoruz. Esnafız. yirmi beş yıldır e, bilişim sektörü, güvenlik sistemleri, alarm sistemleri, e, yazıcı ve yazar kasa bayilikleri, bunun gibi işlerle meşgulüz.
Nasıl gidiyor efendim işler?
Çok şükür diyelim. E, şu an sadece dolarla bağlı olan e, ürünlerimiz hepsi. E, en ufak üründen en yüksek e, bütçedeki ürünlere kadar hepsi dolar usulü geliyor. Doların durumunun değişikliğinden dolayı da bizde de etkileri oluyor. Şu anki durumlarımız şöyle, e, satışla alakalı e, Ramazan dolayısıyla satışlar birazcık durgun. E, genel olarak servislik hizmetleri, aynı zamanda biz buradaki sattığımız her ürünün de servislik hizmetini vermekteyiz. Bununla alakalı da şu an e, servis konusunda birazcık daha satışa nazaran e, daha ön planda. İşçilikler e, daha üst kademede, e, bütçeler de ayrılıyor.
Son zamanlarda e, internetten alışveriş daha fazla. Mesela bilgisayar, elektronik cihazlar. E, bunun hakkında bir şey söylemek ister misiniz? Yani internetten almak daha mı güvenli? Yoksa sizin buraya gelip e, satın alması mesela bir bilgisayar daha mı güvenli? Bu konuda bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle, biz de e-ticaret üzerinde satış sağlıyoruz. Fakat e, buradaki asıl önemli olan durum şu. E, satıştan sonraki işlem bizim yirmi beş yıldır yapmış olduğumuz kalite ve güven de buradan gelmekte. E, sattığımız her ürünün arkasında duruyoruz. E, satılan ürünle alakalı herhangi bir sorun çıktığı zaman da birebir direkt bizimle iletişim kurabiliyorsunuz. E, aynı zamanda bazı markaların e, yetkili satış ve bayilikleri de servislikleri de mevcut olduğu için herhangi bir problem yaşanmıyor. O yüzden e-ticaret yönündeki tamam satışlar olabiliyor ama e, bilgisayar gibi teknolojik ürünleri alacak iseniz bunlar için e, normal esnafımızdan, yerel halktan almanızı tavsiye ederim.